Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bak Güllü'ye.
Bugün Fadime anama geldim. Fadime anama. Nasılsın Fadime anam?
Teşekkür ederim Güllücüğüm, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim Fadime ana.
Geldiğinize memnun oldum. Allah razı olsun.
Bizim de burada bir kapımız var.
Özledim de sizi.
E. Ne?
Biz biz de çok özledik ana.
Ne?
Özledik bak yanınız, yanınıza geldik.
Çok sağ ol.
Ya.
Allah razı olsun.
Her, her zaman bir emmimin bir kapısı var burada bize.
Aynen her zaman gece gündüz buyur.
İyi pop.
Geliyor, geliriz gece gündüz Allah izin verirse.
Ne?
Geliyor zaten.
Eksik yok.
Yok.
Ah! Ben de sana sana buradasın ama. Neredesin? Benim, benim, ben, küçücüğüm bebeğim. Neredesin?
Arkadaşlar bugün Çiğdem Mahallesi'ne geldik. Oturduğumuz mahalleye. Bu evin birinci katında oturuyorduk. Burası amcamızın evi. Şöyle sizlere çekeyim. Bunlar komşularımızın evleri. Karşıda mavili olan Dayle Emine'si, Emine abla diyorduk, onun evi. Allah rahmet eylesin. Birbirimize çok gider gelirdik. Karşıda da arkadaşlar tanıdık komşularımız var. Hepsi Göreleli. Burası da Şazimet yengemin evi. Çocuklarının evi. Karşı taraf arkadaşlar köprünün olduğu yer. Yerin karşısı rüzgarlı bahçe. Biz de diğer evimizde orada arkadaşlar. Orada oturduk. Şimdi de dağıldık o yan bu yan.